Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Ay burcu akrep olan arkadaşlarım için yeni bir ilişki açılımı yapacağız. Bu ilişki açılımında nelerden bahsedeceğiz? Eski ilişkinizden farklı olarak nasıl bir ilişki sizi bekliyor? Yeni gelen kişi ne zaman geliyor? İsminin içerisinde hangi harfler var? Karakteri nasıl? Mesleği hakkında birkaç tahmin yapmaya çalışacağız. Ve e, bu kişi sizin hayatınızı olumlu mu etkiliyor, olumsuz mu etkiliyor? Aileleriniz anlaşabiliyor mu? E, ve uzun süreli bir birliktelik mi? Ya da kartlarımızın bize daha nice göstereceği cevaplar olacak bu videoda. Güzel bir şey çıkacağını düşünüyorum. Zaten sizi yaklaşık dört beş haber bekliyor. Hemen görünüyor. Yani güzel gözyaşları var. Mutluluktan ağlamanıza ramak kaldı. Çünkü siz önceden gerçekten yıprandığınız bir ilişki yaşamışsınız. Şöyle hemen size göstereyim. Okey. Şimdi arkadaşlarım, e, fal bize diyor ki bu tatlı akrep insanı, yani ay burcu akrep olan tatlı insan önceki ilişkisinde kendinden kaynaklanmayan nedenler yüzünden bir ilişkiden çıkmış ve gerçekten üzülmüş, bunun etkisini bayağı bir süre atlatamamış. Ee, bu ayrılığınız şöyle, yani görünen aslında belki çevreniz maddiyat nedeniyle ayrıldığınızı düşünüyor olabilir. Aslında ayrılmanız maddiyat vesaire bir şey değil. Başka birisi yüzünden sizin ilişkiniz bitmiş. Yani diyelim evlisiniz, eşiniz başka birisine mesela para yediriyor. Burası maddiyat ama aslında aldatma. Asıl konu bu. Yani partneriniz başkasıyla konuşuyor olabilir ve siz de bunu resmen yakalamış olabilirsiniz. Yani kalbinizi gerçekten kıracak. Aslında herkesin gördüğünden farklı bir sebep yatıyor altında ya da uzun bir zamanın getirmiş olduğu, size vermiş olduğu o ilişkinin yükü, sıkıntısı belki de aslında o ayrılma sebebinin altında yatan sebep. Onu demeye çalışıyorum. Ve sizin burada nasıl bir anka gibi, hani anka kuşu mitolojik bir canlıdır. Hani eski bedeni hayata girdiği kalıntıları geride bırakmak için yanıp kül olup yeniden doğan bir kuştur. Yani siz yeniden doğmak için varsınız. Ancak e, Hayatınıza yeni birisi geliyor mu sorusuna cevap olarak evet geliyor. Bu kişinin isminin içerisinde H, S ya da A harfleri çok belirgin bir şekilde görünüyor. Şimdi bu kişinin mesleğine bakacak olursak bu kişi kuyumculuk mu yapıyor ya? Yani böyle değerli şeyler satan bir insan. Antikacı da olabilir. E, kuyumcu olduğunu düşünüyorum. Çünkü halkalar var ve bir zenginlik var ortada. Büyük ihtimal bir kuyumcu. Evet, kuyumcu arkadaşlarım. Evet, kuyumcu bu kişi. İsmin içerisinde H, S, A harflerini söyledik. Bu kişi zayıf. Yani çok zayıf değil. Çünkü e, bir olgunluk seviyesine ulaşmış. Bunu söyleyeyim. Evet, aynen o şekilde bu kişinin mal varlığı var. Sanki bir tık bir cimrilik görüyorum. Bir tık ama yani aslında cimrilik değil bu. Biraz tutumluluk. Karşı tarafın maddi durumunu gerçekten iyi gördüm. Ama şöyle bir insan değil. Maddi durumum var. Gideyim böyle sürekli bunu har vurup harman savurayım diyen bir insan değil. Hesabını kitabını bilen bir insan. Ve her şeyin de iyisini alan bir insan ama gereksiz yere bir şey almayan tutumlu bir insan. Hani cebinde akrep olan bir insan değil. Yani bu arada bunu kötü anlamda söylemedim. Yani cimri bir insan kesinlikle değil. Bu kişi sanki daha önceden bir evlilik, ayrılık geçirmiş. Ancak yani bir çocuk görüyorum burada. Çok tatlı bir kız çocuğu görüyorum. Ama bu tatlı çocuk o kadar tatlı bir insan ki siz kesinlikle bunu bir problem etmiyorsunuz. Karşı tarafın evet bir çocuğu olabilir. Ve bu kişi bir evlilik, ayrılık yaşamış. Ama siz ister evlenip ayrılın, ister e, hiç ilişkiniz olmamış olsun. Yani böyle bir evlenme, ayrılma durumunuz olmasın. Siz bu kişiyi gerçekten seviyorsunuz. Size en azından uygun olduğunu düşündüğünüz birisi, hem statü anlamında, e, yani birbirinize uyumlusunuz. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda birbirinize çok uyumlu olduğunuzu gördüm. Bu kişiyle tanışmanız için verdiğim vakit size üç vakit. üç ay kadar zaman içerisinde tanışıyorsunuz ve başkaları aracılığıyla tanışıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Bu sizin, yani bu kişiyi size uygun görüyor. Tanıdıklarınız olabilir, akrabalarınız olabilir. Çünkü tanıdıklar aracılığıyla bu kişi sizin kulağınıza geliyor. Yani tanışmak ister misin diye size soruluyor. Ve e, bu sırada hani size gelene kadar bu haberi birkaç kişi daha arada duyuyor. Hani sizden için acaba söylesek mi, işte hani güzel bir kısmet vesaire şeklinde düşünüyorlar.
Ve size gelene kadar bu kişinin tabii ki maddi açıdan iyi bir kariyeri olduğu için gerçekten maddiyatını iyi gördüm. Yani kuyumcu gördüm, onu söyleyeyim. Olduğu için e, arada bazı böyle kulak içerisinde bazı yılanlar olmuş. Yani size gelene kadar keşke bu kısmet bana gelseydi deyip kendi aleyhine bu kısmeti çevirmek isteyen kişileri çok gördüm. Yani herkes şöyle düşünüyor. Aa çok iyi kısmet, kaçırmayayım, işte onun kulağına gidene kadar ben kafalıyım diye düşünenler olmuş partneriniz için. Ama kesinlikle böyle bir şey olmamış. Çünkü sizin e, fotoğrafınız galiba karşı tarafa gösterilmiş ve karşı taraf sizi görünce ilk gördüğü anda beğenmiş. Çok tatlı bir insan gibi bir hareket yapmış. Yani sizin için şunu yapmış. Gerçekten e, tatlı bir insan olduğunuzu düşünüyor. Onu söyleyeyim. E, bu kişinin şu an burcunu öğrenmeye çalışıyorum. Yalnız bu kişinin çevresi o kadar zor insanlar ve o kadar yılanlarla dolu ki e, büyük ihtimal mesleği itibariyle e, etraf, yani sürekli bir yılan, sürekli bir yılan, sürekli bir kıvrım. Yani sürekli e, başka insanlar ve nazar çok fazla bu kişide. Yani karşı tarafın bekar oluyor olması aslında bunun önünü açıyor. Ama sizinle beraber olduktan sonra herhangi bir durum görmüyorum. Ondan sonra sizinle ilgili bir konuşma görüyorum. Bu konuşmaların kim ya-, e, kimlerin böyle konuşmalar yaptığına bakacağız. Sizi çok tatlı gördüm. E, büyük ihtimal aynı burçta olabilirsiniz. Yani siz de akrep, karşı tarafta akrep olabilir. Yani karşı tarafta acı çekmiş, zor zamanlar geçirmiş. Siz de zor zamanlar geçirmişsiniz ve ikiniz de birbirinizi toparlamanıza yardım ediyorsunuz bu süreçte. Ee, karşı tarafın dış görünüşünü görmeye çalışıyorum. Dediğim gibi bu kişi olgun bir insan. Akıl olarak gerçekten olgun bir insan. Karşı taraf konuşmayı gerçekten seviyor. Hiç içine kapanık birisi değil. Çok sadık bir insan. Ee, harf söylemiş miydim hatırlamıyorum ama A, H ve S harflerini görmüştüm. Ee, üç aya kadar vakit vermiştik. Size gelene kadar bayağı bir yılan, yani bayağı size gelene kadar arada sekmeye uğramış. Hani şöyle bir kısmet var denmiş. Diğer tarafta hmm, böyle bir kısmet mi var, ben bunu kendime çevireyim diye düşünmüş. Yani her bu kişinin haberi yayıldığında aa çok hayırlı bir kısmet, hemen kendime çevireyim denmiş. Ama bu kişi sizin kaderinizde olduğu için bu kişinin haberi, yani tanışmak, görüştürülmek istenmesinin haberi sizin kulağınıza gelmiş. Onu söyleyeyim. Bu kişi uzun boylu, şişman bir insan değil. Yüzü çok genç gösteriyor. Yani bebek gibi bir yüzü var. Onu söyleyeyim.
Bu arada karşı tarafın ailesinden bir şey yok da, yani aile dediğim anne baba kardeşlerinden bir şey yok. Karşı tarafın akrabaları çok fena. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlarım bir niyet tutun. Vallahi güzel çıktı. Yalnız burada sizin e, eski partnerinizi hala unutamadığınız da çıktı. Onu söyleyeyim. Eski partnerinizi unutma, eğer hala aklınıza geliyorsa e, bu birazcık enerjiyi düşürür. Yani sizin buluşma enerjinizi, denk gelme enerjinizi düşürür. Yani çok fazla düşünmemeye çalışın. Aklınıza geldiği zaman müzik dinleyin, başka bir şey, yani bir şeyden konuşun. O kişi böyle aklınıza illa geldi diye düşünmeyin. Çünkü eski partnerinizin biraz da kendi hayatını rahat rahat yaşadığını gördüm. Eğer size yarın bir gün dönerse, bakalım kartlarımız ne gösterecek. Yarın bir gün işte çok pişmanım, affet beni falan filan derse, inanmayın, bu kişi gerçekten hayatını rahat rahat yaşayan, sizinleyken bile dediğim gibi başka birisi var. Yani gününü gün etmiş yani. Onu söyleyeyim. üç, altı, dokuz ve on. Yeni gelen kişi gerçekten iyi. Dört dörtlük. on numara bir insan. Uuu, güzel, güzel. Evet, eskideki kişinin sizi işte dönüşüm geldi zaten. Siz e, bayağı sıkılmışsınız. Eski ilişkinizden dolayı. Geçmişte yaşamak kartımız da geldi. Yeni hedefler. Okey, şöyle yapayım. Siz de görün kartlarınızı. Belki göremiyor olabilirsiniz. Bu yüzden şöyle yapalım. Hı. Kartlarınızı söyleyeceğim. Ve sonra hemen başlayacağım. Politik, kadın, soytarı, özgür yaşama, dönüşüm, sabır, gelişimini tamamlamış, geçmişte yaşamak, hayal, yeni hedefler. Şimdi arkadaşlarım, kartlar bize diyor ki e, sen sezgileri güçlü bir insansın. Gerçekten sezgilerin güçlü bir insan, psikoloji veya insan davranışlarını analiz eden e, bir insansın. Ve karşı tarafın nasıl bir insan olduğunu çok rahat anlamışsın. Çünkü bu sırada sizin eril, pardon, dişil duygularınız o kadar tavan yapmış ki siz karşı tarafın bir e, haltlar yediğini zaten anlamışsınız, sezmişsiniz ama yakıştırmak istememişsiniz, yanlış anlaşılmasın diye e, bir süre boyunca içinize atmışsınız. Ama ondan sonra e, yenilen haltları öğrendiğinizde e, artık patlamışsınız. Yani gerçekten büyük patlamışsınız karşı tarafa ya da çevreye. Ondan sonra içinize çok rahat bir huzur dolmuş. Yani onca zamandır içinizde tuttuğunuz bu sıkıntıyı söylediğiniz için rahatlamışsınız ve bir dönüşüm sürecine girmişsiniz. Şimdi diyor ki eğer biraz sabır edersiniz, yani üç ay çıkmıştı hatırladığım kadarıyla. Bu kişinin haberinin size ulaşması yaklaşık üç ay kadar, birazcık sabredin diyor. Siz hani demiştim ya, karşı taraf da kendini toparlarken siz de kendinizi toparlarken zaten birbirinize denk gelip aynı anda birbirinizi toparlıyorsunuz diye. Biraz sabretmeniz gerekiyor. Sanırım karşı taraf şu anda bir ayrılık süreci içerisinde. Bu yüzden bize diyor ki sabır et ki karşı taraf kendi işini, kendi gelişimini bir tamamlasın. Onu söylüyor bizlere. Yani hani demiştik ya kahve falımızda. Bu kişi e, hani bir evlilik yaşamış bir kız çocuğu olabilir demiştik. E, geçmişte bu kişinin işte hayatında birisi varmış ki diyor ki size sabredin diyor. Şu anda karşı taraf bir ilişki içerisinde e, ve biraz beklerseniz eğer bu ilişki karşı tarafın ilişkisi sonlanacak. Mahkemesi eğer e, yani gelişimini tamamlıyor diyor. Sabredin sadece diyor. Bunu söylüyor bizlere. Ve sizin birazcık e, geçmişte yaşayan bir insan olduğunuzu söylüyor. Doğru mu? Yani e, birazcık eski olayları sürekli hatırladığınızdan bize bahsediyor. Yani gece siz ne zaman diyelim yeni bir işe başladınız, yeni başladığınız işteki paranızla ne yapacağınızı, işte nasıl kullanacağınızı düşünüyorsunuz. Hani para konusunu düşünürken mesela hop eskiler aklınıza geliyor. Durduk yere böyle aniden yemek yerken geliyor, banyoda geliyor. O düşünceleri kovmaya çalışıyorsunuz ama gene aklınıza geliyor. Eğer geçmişte yaşamaya e, başlarsanız geçmişteki gibi insanı kendinize çekersiniz. Ve bu yüzden diyor ki hayallerinde geçmişe yer verme. Her zaman yeni hedefleri hayatına sok ve yeni insanların e, olan tanışma enerjisini hayatına çekmeye çalış. Yani eskiyi düşünmemeye çalış. Aklına geldiği an hemen onları kov. Yani özellikle onların üzerine böyle düşünmeye çalışma diyor. Çünkü bu e, genel olarak senin enerjini etkiler arkadaşım. Bu arada yeni gelen kişi hoş bir insan. Hemen bunu söyleyeyim. Ee, şöyle düşünelim bakalım. Burcu ne olabilir? Bu kişi için ne dedik? Ee, Mal konusunda iyi. İş konusunda iyi. Ee, çok kilolu bir insan değil. Genel olarak e, ben de şu izlenimi uyandırdı. Yay burcu. Ancak yay burçlarının hepsi aynı değil. Çünkü yay burçları birazcık farklı bir karakterdir. Yay burçlarını e, internette araştırırsınız arkadaşlarım. Belirli rekantlarda, belirli zamanlarda dön, e, doğanlarda e, çok ya egoisttir ya çok tatlı bir insandır. Ama genel olarak yay burçları e, parayı çeken insanlardır genel olarak. Şimdi ben birazcık karşı tarafın ailesini merak ettim. Çünkü birisiyle birlikte olduğunuz zaman maşallah hepsi birlikte geldi. altı. Elime yapıştığı zaman mutlaka kartları çekiyorum. Kaç oldu ya, saymadım gene. Sen geldin gözüme. Evet. Çünkü e, karşı taraflı bir ilişki yaşadığınız zaman ne oluyor? Ailesiyle de aynı ilişkiyi yaş- yani ailesiyle de evlenmiş oluyorsunuz aslında. Bu yüzden e, aile gerçekten çok çok önemli. Evet, size yalan söylendiği çıktı. Yeni bir başlangıcınız çıktı. Yolculuğunuz çıktı. Çok güzel. Hı. Oo. Oo. Şimdi arkadaşlarım göremiyor olabilirsiniz. O yüzden hemen hızlıca kartların ne olduğunu söyleyeceğim ve yorumlamaya geçeceğim. Bilgi, örtünme, yalan, ışık, alfa, yolculuk, kurban, kadın, yargı, bilgelik. Şimdi arkadaşlarım kartlar bize şundan bahsediyor. Ee, sen bildiğin bir konuda bir yalanın altında yaşamışsın. Belki de karşı taraf sizi e, tehdit etmiş de olabilir. Benden ayrılırsan sana şöyle ederim, böyle ederim gibi e, şeyler söylemiş olabilir. Sizi genel olarak bir baskı altında, bir örtünme altında bırakmış olabilir, bir zan altında bırakmış olabilir. Çünkü karşı taraf size her konuda neredeyse yalan söylemiş ve bunlar gün ışığına çıkmış. Ve sizin hayatınızda yeni bir başlangıç görünüyor, güzel bir yolculuk görünüyor. Ancak ki ancak şöyle bir durum var. Ee, karşı tarafın geçmişinde hani bir kişi var demiştik ya. Ee, bu kişi geri geliyor ama neden geri geliyor? Şimdi bu kişinin gerçekten maddiyatı iyi olduğu için maddiyat nedeniyle bir sorun görüyorum. Şimdi karşı taraf evet ne dedi? Kuyumcu dedi. Kuyumcu olabileceğini düşündüm çünkü e, ya bence öyle ve bu kişi e, şöyle eskiden bu kadar iyi bir maddi durumu yoktu. Yani çok evet kuyumcu sonuçta. Ama diyelim eskiden bir dükkanı vardı, sizinle beraber olduktan sonra iki dükkan açtı, üç dükkan açtı. Tabii ki daha da bereketli bir yaşam hayatına gelmiş oldu sizinle beraber. O da sizinle beraber yeni bir başlangıç yapmış oldu. Bunu söyleyeyim.
Ve sizin evliliğiniz gerçekten çok daha bereketli bir hale gelmiş. Eğer işiniz yoksa iş sahibi de oluyorsunuz bu arada. Yani gerçekten çok bereketli bir döneme giriyorsunuz beraber. Siz bu yaptığınız tatlı başlangıç, tatlı yolculuk sırasında karşı tarafın eski partneri diyeceğim. Eski partneri hiçbir şey yokmuş gibi hayatınıza geri gelmeye çalışıyor. Ee, ve şöyle sizi kötüler gibi konuşuyor. Partnerinizin iş yerine gidiyor. Yani iş yerine gidiyor. Yani sizin olmadığınız yerler. Siz tabii ki partnerinizin her gün iş yerinde, iş yerinde, iş yerinde değilsinizdir büyük ihtimal. Ve yani olmazsınız herhalde. Öyle düşünüyorum. Çünkü sizin partnerinizi yalnız başına yakalıyor. Yolda olabilir. O yüzden dedim partnerinizin iş yerinde yakalıyor onu. Ee, ve nasıl denir? Partnerinizin aklını çelebilecek bütün detayları bildiği için, çünkü bilgi ve bilgelik çıktı. Karşı taraf gerçekten çok şey biliyor partneriniz hakkında. Belki daha önceden partnerinizin bir problemi vardı. Ee, bir zayıf noktası var. Karşı taraf da bunu bildiği için onu ona karşı koz kullanıyor. Ya da daha önce bir hatası oldu ailesine karşı ama söylenmedi. Öyle kaynamıştı zamanında. Ve eski partneri geliyor diyor ki sizin partnerinize, sen eğer işte bana geri dönmezsen bu kadar mal mülkü ben ona yedirmem. Bana eğer geri dönmezsen giden herkese söylerim gibi tehditler savuruyor. Gerçekten ve partneriniz buna size baş, bunu durumu size başta söylemiyor. Çünkü eski partnerinin ne kadar e, yırtık bir insan diyeceğim. Hani böyle ağzı çıktığı kadar bağıran böyle insanlar olur ya. Heh, karşı taraf aynen öyle. Yani şirret bir insan diğer taraf. E, bunu gördüm. Sadece bu kişi birazcık sıkıntı yaratıyor sizin hayatınızda yaklaşık bir iki ay kadar. Fakat e, partneriniz dayanamayıp resmen size bu olayı söylüyor. Hani böyle böyle ben sana söylemek istemiyorum çünkü ilişkimizin bozulmasını istemiyorum. Çünkü bu kişi sizi kırmaktan gerçekten korkan bir insan. O kadar da tatlı bir insan. Ancak sizin bilmenizi istiyor. Yani sizin onu yargılamadan dinlemenizi istiyor. Bunu söyleyeyim. Ve siz gerçekten anlayışlı bir insansınız. Neyin ne olduğunu bilen bir insansınız. Ve sizden e, saklamaması, saklamayışı sizi partnerinize daha çok bağlıyor. Onu söyleyeyim. Eğer karşı tarafı yani partnerinizi yargılamadan bu konuda dinlerseniz gerçekten çok çok güzel bir birliktelik sizi bekliyor arkadaşlarım. Karşı tarafın ailesiyle ilgili de şunu gördüm. Karşı tarafın ailesi e, size karşı hiçbir kötü bir durumları yok. Ancak sanki kendi evlatları ile ilgili sakladıkları küçük bir sır mı vardır, nedir? Yani küçük bir e, size söylenmeyen bir sır var.
Yani bu ne olabilir? Ee, belki sizden eski evliliğini saklamaya çalıştılar ama partneriniz bunu sizinle paylaştı. Çünkü partneriniz yalan söyleyen bir insan değil ama ailesi hani çok söylemek istemiyor. Onu gördüm. Ya da e, olabilir karşı tarafın küçük bir rahatsızlığı vardır. Bunu saklamak istiyorlardır. Ya da başka bir durum, yani sizden karşı taraf sadece küçük bir durumu saklıyor. Ama siz bunu öğreniyorsunuz. Öğrendiğiniz zaman bu gerçekten sizin için problem olan bir durum değil. Ve hayatınıza gerçekten çok güzel bir ışık geliyor ve siz harika bir başlangıç yapıyorsunuz bu kişiyle hayatınıza. Sadece sonradan gelen insanlar olabilir. Yani sizin hayatınızı biraz sıkacak birisi olabilir. Bu da sizin partnerinizin geçmişteki bu kişisinden kaynaklanıyor. Ama bu kişiyi çok güzel def ediyorsunuz. Çünkü siz partnerinize inanıyorsunuz. Partneriniz de size inandığı için bu kişi, e, karşı taraf, bu şirret kişisi kesinlikle size bir daha bulaşamıyor. Çünkü sizi artık ayıramayacağını biliyor. Ve gerçekten kıskanç bir insan, sizi de bayağı araştırmış, yani sizi araştıra araştıra gelmiş. Sizin tatlı bir insan olduğunuzu öğrenmiş. Yani e, hani siz uyumlu bir insansınız. Sizin nasıl uyumlu, hani çok böyle sizin şirret bir insan olmadığınızı, böyle çok yaygaracı bir insan olmadığınızı fark ettiği için sizinle e, böyle savaşabileceğini düşündüğü için zaten gelmiş. Sizin sakin bir insan olduğunuzu görmüş. Hmm, ben bunu zaten e, hani çoktan def ederim. Sizin partneriniz için de ben bu kişiyi geri hayatıma çekerim. Bütün malı o yiyemez gibi tavırlar sergiliyor. Ama partneriniz sizin tarafınızda, siz de partnerinizi tutuyorsunuz ve her şey çok güzel tatlıya bağlanıyor. Sadece böyle küçük bir problem gördüm gelecekle ilgili. Başka hiç kötü bir şey yok. Karşı tarafta bir sağlık sorunu şöyle olabilir. Belki mesleki bir durum. Hani sürekli belki ayakta duruyordur. Ee, ve bu yüzden ayakta durunca insanların bir süre sonra beli ağrır. Belki en fazla budur. Ee, bunun dışında hiç kötü bir şey yok. Karşı tarafın ailesi de kötü değil. Siz de, sizin aileniz de karşı tarafı seviyor. Karşı tarafın ailesi de sizi seviyor. Sadece sizin çok tatlı bir insan olduğunuzu ve sizi kaçırmak istemiyor karşı tarafın ailesi. Hani belki karşı, partnerinizle ilgili kötü, kötü bir şey duyarsanız da partnerinizi bırakırsınız diye sizden gizlemek istiyorlar. Ama kötü kesinlikle hiçbir şey yok. Yani büyük bir yalan, büyük bir sır kesinlikle ortada yok. Zaten partneriniz size biraz ağzı çok açık. Yani biraz şom ağızlı gibi. Yani her şeyi mesela kendi ailesinde olan her şeyi bile size gerçekten anlatıyor. Ailede ne oluyor bitiyor hepsini size anlatıyor. O gün ne yemek yediğine kadar her şeyi size anlatan bir insan. Onu söyleyeyim.
Arkadaşlarım bu kadardı. Ha, bu arada bu kişinin burcuyla ilgili ne demiştik? Yay demiştik ama belirli bir rekantta doğanlar. Ee, onu araştırmanızı tavsiye ederim. Bu kişinin burcunun yay olduğunu, yükseleninin e, oğlak olduğunu düşünüyorum. Çünkü aynı zamanda sakin bir insan. Ama çok da karamsar değil. Ve kafasını kullanan bir insan. Onu söyleyeyim. O yüzden yay ya da oğlak olduğunu düşünüyorum arkadaşlarım. Bu kadardı. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.